şimdi bu aşı meselesinde nereye geldik? İkinci aşılar olunuyor ve 65'in üstündekiler de olmaya başladı. Nedir son durum? Onu konuşacağız. Doktor Özlem Sezen'le konuşmak için hazırım ben. Özlem Hanım bağlandı mı acaba?
Merhabalar.
Merhaba Özlem Hanım. Şimdi Özlem Sezen Hanım, Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu. Burada bir örgütlenmeler de çoğaldı mı Özlem Hanım? Eskiden böyle bir dernek biliyordum ben. Şimdi birden fazla sendika vesaire de var değil mi? Siz eski misiniz? Yeni mi bu oluşum?
Federasyon 2008 yılında kuruldu. Şu anda 73 il derneği zaten var ülke genelinde ve 73'ü de federasyonumuza üye.
Güzel. Tamam.
Ayrıca sendikalar da var.
Bu federasyon şeklinde olanı tamam, güzel.
Evet. Aha.
Peki siz o zaman Türkiye'den daha çok bilgi alıyorsunuz.
Evet.
Nedir bu aşılama olayında geldiğimiz nokta, sayı, sıkıntı var mı? Biraz girelim konuya.
Şimdi biz sağlık çalışanlarının ikinci doz aşılamaları da devam ediyor. Birinci doz aşılamalarının büyük bir kısmı bitti sağlık çalışanlarında.
Hı hı.
Aynı zamanda yaş skalasına göre bir aşı öncelik sırası belirledi Bilim Kurulu. 90 yaş ve üstü ile başlayacak şekilde şu anda da 65 yaş üstü ve beraber yaşadığı 60 yaş üstü eşi randevu alarak aşılanabiliyor. Bir taraftan da bir süre sonra tabii ki bu 90 yaş üstünün de ikinci tur aşılamaları başlayacak.
Hı hı.
Biliyorsunuz ilk aşı olduktan 28 gün sonra aynı aşıyı ikinci kez oluyoruz bağışıklığımızı arttırmak için.
Hı hı.
Böyle bir planlama oluyor.
Anladım. Peki nasıl, yoğunluk var mı? Bir ara bu randevu sistemiyle ilgili gelişmeleri takip ederken aile hekimlerinin bayağı sıkıntılı olduğunu gördük. Dediler ki ya bu 5 dakikada olmaz vesaire.
Evet.
Onlar düzeldi mi? Nasıl oluyor? Risk azalmış oluyor tabii böylelikle herhalde.
Şöyle, neden biz 5 dakikada bir itiraz ettik onu bir baştan anlatayım. Bu aşı genişletilmiş bağışıklama programı dışında yeni bir aşı ve acil kullanım onayı var.
Hı hı.
Ve bu aşı uygulandıktan sonra da bakanlığımızın belirttiği 15 dakika ile yarım saat arası kişiyi bekletmemiz gerekiyor.
Hı.
Biz de aile hekimleri olarak kendi çalışma planımız içerisinde, gün içerisinde aşılama için, COVID-19 aşıları için bir randevu planı oluşturmuştuk. Ancak hafta sonu bakanlığımız bu randevu planına ek olarak 5 dakikada bir tüm öğleden sonrayı kapsayacak şekilde bir plan eklemiş bütün aile hekimlerine. Tabii bu aynı saatte bizim de planımızda varsa mesela saat 1.30'da 3 kişi randevu alır gibi görünüyor.
Hı hı.
5 dakikada bir.
Peki o yoğunluğu yaşayanlar orada bir risk oluşturduğunu gördüler değil mi? Ama yani böyle olmaz diye bakanlığa döndü mesele tekrar.
Tabii. Tabii ki hemen zaten bunu öğrendiğimiz andan itibaren biz bakanlıkta işte aşıyla korunabilir hastalıklar Daire Başkanlığı'yla, Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü ve Sayın Bakan Yardımcımızla birebir görüşmelerle bunun neden olamayacağını, bu aksaklığın büyük sorunlar oluşturacağını anlattık ve daha sonra bu 10 dakikada bir şeklinde düzenlendi.
Hı hı. Hı hı. Düzeldi mi? Hı hı.
Ancak tabii randevular da alınmıştı. <laughs> Randevu alanlar da pazartesi günü, salı günü, çarşamba günü işte geldiler ve bayağı bir yoğunluk oldu. Daha sonraki günlerde daha az olmak üzere. Çünkü randevuların bir kısmı iptal oldu.
Hı.
Planlarımızı biz randevu alınmayan dönemlerde yeniden düzenledik. O şekilde ama büyük bir yığılım oldu.
Anladım.
Çünkü zaten koruduğumuz, dışarıya bile çıkaramadığımız bir grubu birdenbire biz korumak isterken riske atmış da olduk.
Oldu. Aldık.
Evet.
Peki bu geride kaldı Özlem Hanım. Şimdi siz pek çok dernek başkanından zaten bilgi alıyorsunuz. En acil çözüm bekleyen meseleniz nedir? Mesela aşılar depolandı mı? Var mı? Eksik mi? Bitiyor mu? Bu kadar insana şimdi yaş kademeli olarak yaş düşüyor.
Evet.
Yani bunun bir şeyi var mı? Bir 10 günlük daha bir aşımız var falan böyle denebilir mi? Nedir durum orada biliyor musunuz?
Aşının varlığının ne kadar olduğunu bakanlığımız açıklıyor zaten. Hani bize birebir şey yok.
Hmm.
İllere dağıtımları yapılıyor. Zaten şöyle, aşı günlük geliyor bizlere.
Hmm.
Randevu sayısı kadar Halk Sağlığı Başkanları tarafından illerde aşının dağıtımı yapılıyor ve bizim buzdolaplarımızda belli sayıda aşı oluyor. Biz de zaten belli sayıda randevu açıyoruz. Bizim öncelikle taleplerimiz tabii yapılacak her tür değişikliği biz sosyal medyadan öğrenmeyelim. Öncesinde bilgi sahibi olalım ve hazırlıklarımızı yapalım.
Tabii.
Tabii ki aşıyı uygulayacak aile sağlığı çalışanı da önemli. Bazı %20 kadar aile hekimi tek başına çalışıyor ve bütün işlerini yaparken yapması gereken aile hekiminin bir de aşı için zaman ayırması da gerekiyor. Bu açıdan da aile sağlığı çalışanı,
Nasıl yani? Bir dakika, doktor mesela doktor kendi mi o zaman aşıyı yapıyor? Yani çalışanı da mı yok?
çünkü çalışanı olmayan var.
Hemşire yok.
Tabii aile sağlığı çalışanı talep ediyoruz. Görevlendirmeler oluyor.
Peki bir dakika şimdi Özlem Hanım, burada hakikaten ben doktorum, gidiyorum tek başımayım yani böyle sağlık aile sağlık merkezinde tek başımayım.
İşte olamadığımız. Tabii. Tabii.
Geldi bir komşu dedi ki ben işte aşı randevu aldım, onu ben mi aşılıyorum doktor olarak?
İşte onun için de aile sağlığı çalışanı istiyoruz. Görevlendirmeler yapılıyor.
Tamam ama şimdi benim sorumun cevabı o değil ki.
Görevlendirmelerde sorunlar oluyor. Evet, bekleniyor tabii, böyle de yapılması da bekleniyor hekimi.
Hayır ya. Ha?
Biz de istiyoruz ki aile sağlığı çalışanı eksikleri tamamlansın. Uygulayacak aile sağlığı çalışanımız da olsun.
Ha. Tamam, önce durumu anlamak istedim ben.
İhtiyaç duyulan yerlerde talep olsun.
Bunu ilk defa duyuyorum çünkü.
Tabii tabii.
Bunu ilk defa duyuyorum.
Tabii.
Yani bir yer açmışsınız, aile sağlık merkezi diyorsunuz.
Tabii tabii. Hı hı.
Geliyorum ama işte kapıda ben mesela Beşiktaş'ta gitmiştim. Çok güzel yapmışlar, modern bir bina. Bir tek danışma memuru yoktu.
Evet. Şanslıymışsınız.
Onu da Bakın danışma memuru yoktu. Danışma memuru bile aldılar. Giriyorsunuz, hemşire odası var, şey var, banka gibi numara alıyorsunuz. Hemşireler orada aşı odası var.
Evet.
Bu ideali herhalde.
Tabii tabii ideali.
Beşiktaş'a bu gelmiş. O zaman uzaktaki bir yere demek ki diyorlar ki senin aile sağlığı merkezin burası. Bir doktor hanım gidiyor, beyefendi gidiyor.
Evet.
Hakikaten enteresan olmuş o ya. Bunu peki çözemiyor muyuz? Hızlıca çözülecek bir şey değil mi bu?
İşte üzerinde çalışılıyormuş en son aldığımız bilgilere göre eksiklerin giderilmesi için. Tabii çok sayıda atama bekleyen hemşirelerimiz de var. Ebemiz, hemşiremiz, sağlık memuru. Onların da atamaları olursa bizler de daha rahat çalışırız. Görevlerimizi de aksatmadan yaparız. Her zaman zaten bu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bu zorlu süreçte de daha çok desteklenmeye ihtiyacımız var açıkçası.
Tabii ama bir söz vermişti. Bakan Bey dedi hemşire alımı yapacağız. 5000 mi dedi galiba, öyle bir şey değil mi? O yürüyor mu? Hani çünkü ben
Yani yapılıyormuş, çalışmalar yapılıyormuş. En son aldığımız bilgi de bu yönde. Bekliyoruz.
anladım. Yani burada düzeltilmesi gereken, yani halk sağlığı açısından siz gidişatı nasıl yorumluyorsunuz kişisel olarak aldığınız bilgiler ışığında? Nedir yani Türkiye'nin bu gidişatı aşılama konusunda? İyi mi şu anda?
Aşıya talep çok fazla, gerçekten çok fazla. Bu bizi bir taraftan memnun da ediyor. Özellikle büyüklerimiz, yetişkinler bir an önce aşı olmak da istiyorlar. Çünkü aslında hayat normale de dönsün istiyorlar. Çünkü bir yıldır neredeyse evdeler. Hareket kısıtlı, moraller bozuk, sosyal yaşam çok zor bir hale gelmeye başladı.
Evet.
Aşılama oranı ne kadar artarsa onların da normale dönüşü devam edecek. O zaman olacak, bizlerin de öyle. Tabii aşı olduk hemen her şey bitti mi?
Hı hı.
Bitmedi. Hala maske, mesafe ve hijyen kurallarına da devam edeceğiz. Bunu da tekrar hatırlatmak isterim. Bir de aşı randevularını sadece aile sağlığı merkezleri değil, özel ve devlet hastanelerinde ve üniversite hastanelerinden de alınabiliyor. Hafta sonu ve mesai sonrası da yine hastanelerden ve üniversite hastanesinden aşı randevusu alınabilir ve bütün aşılar ücretsiz. Bunu da bir kere daha buradan hatırlatmak.
Bize çok yüklenmeyin diyorsunuz değil mi Özlem Hanım? Çok yüklenmeyin bize <laughs> diyorsunuz. Yani ya,
Şöyle yani şimdi çıkamayan oluyor, mesai sonrası çıkamayan oluyor.
evet.
Biz de belli sayılarda randevu açıyoruz. Çünkü bakın hastanelerdeki aşı merkezlerinde sadece aşı yapılıyor. Ama bizde diğer bütün işlemler de devam ediyor.
Evet.
Yani biz bir taraftan poliklinik hizmeti veriyoruz, diğer izlem, takip, aşılamalarımız oluyor.
Tabii. İlaç yazıyorsunuz, ben görüyorum. Evet.
Hepsi bir arada yürürken çok fazla yığılım oluyor. Biz aşı olduktan sonra 15 dakikada bekletmemiz gerekiyor. Yani sanki bu sadece aşı oluyormuş gibi düşünülmesin.
Hı hı. Doğru.
65 yaş üstü vatandaşlarımız çoğu tek başına gelemiyor zaten. Yanında bir refakatçi oluyor.
İşte bir randevu almaları gerekiyor, bir onam sistemi var. Onam olmamış oluyor. Mesela biz o onamın olmasını sağlıyoruz.
Hı hı.
Orada bir vakit kaybı. Normalde bizim kullandığımız sistemin dışında bir aşıla denilen bir sistem var. Onu kullanıyoruz. Bazen o sistemde yavaşlıklar, aksaklıklar oluyor. Bazen oluyor ki sadece kayıt işlemi 5 dakikadan uzun sürüyor. Sonra kişiye aşı yapıyoruz.
Anladım.
Ondan sonra bir 15 dakikada bekletiyoruz. Bu sayı arttıkça temas edecek kişi sayısı da artmış oluyor. O yüzden biz de ona göre planlamalar yapıp aile sağlığı merkezinin fiziki şartına, hekimin çalışma planına göre aşı sayısı planlıyoruz.
Hı hı. Yürüyor.
O yüzden de hani hem yığılım olmaması hem de beklenmemesi için bu bilgiyi de verelim.
Anladım. Hı hı. Bu tamam, anlaşılır bir öneri Özlem Hanım. Bir de hani aşı olduktan sonra ben kendimi iyi hissetmedim, şu oldu, bu oldu, böyle bir şey oluyor mu? Hani çok az da olsa o gibi durumlarda nedir protokol, ne yapılır yani? Böyle aşı olduktan sonra hangi...
Biz şimdi
Hı.
aşı yapılan bölgede hafif bir kızarıklık, ağrı olabilir. Bu geçicidir, takip edilebilir. Çok belirgin bir şişlik olursa, morluk vesaire, hiç duymadık da hani bir bilgi olarak verelim.
Hı hı. Anladım.
Mutlaka biz görelim onu. Aşıdan sonra hafif bir ateş, kırgınlık, bazen baş ağrısı, kas ağrıları gibi şikayetleri olanlar olabiliyor. Normal kullandıkları ağrı kesicileri kullanabilirler. Böyle hafif bir böyle grip gibi oldum, bir halsiz oldum diyenler oluyor zaman zaman. Geçici oluyor genelde bunlar.
Anladım.
Eğer çok şiddetli olursa, düşmeyecek şekilde ateş olursa, solunum sıkıntısı olursa mutlaka ve mutlaka acile gitmelerini öneriyoruz. Ve aşı olduklarını da söylemelerini öneriyoruz.
Hı hı.
Zaten kişilere biz barkodun veriyoruz ellerine. Aşı olduklarına dair bilgileri de olsun. Aşının kaydı da var.
Peki son soru Özlem Hanım, bu hani antikor üretecek değil mi vücutta? Sonra da ölçülecek mi bu?
Evet.
Bu insanlar bunu ikinciyi de yaptılar. Belli bir süre geçti. Sonra yani sistem onları kontrol edecek mi, yoksa bunların kendileri başvurup bakalım bende nasıl bir şey var, antikor yüksek mi, alt nedir yani, değil mi? Öyle bir şey yapmanız gerekecek mi?
Yani rutin bir şey yok ama bakanlığımızın tabii bu yönde çalışmaları vardır. Örnek gruplamalar yapacaktır diye düşünüyorum. Ama rutin hani herkes aşı oldu gitsin antikor ölsün diye bir çalışma henüz yok.
Hı. Cuma'da yok. Anladım.
Hı hı.
Peki Özlem Sezen Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı, zaman ayırdınız bize. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun.